Esen Game Club'dan herkese selamlar. Bugün biz ne yapıyoruz? Bugün biz aslında neredeyiz desek, bugün biz JustCraft'tayız. JustCraft serverındayız ve biz bir gökdelen inşa ediyoruz. Wow. Du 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 dum. Neyse. <laughs> Oh, neyse demeyi sevmem. Ama neyse. Neden bu videoyu çekiyorum? Malum Survival'da biraz inşaat yapmak zor. Aranızdan illaki JustCraft'ta oynayanlar vardır. Şöyle gösterecek olursam. Oho. Ee, bize hop, hem bir reklam gibi bu, hem de bize sponsorlar lazım. Sen hala çıkamadım yukarı. Hay. kırk diamond var hala, niye sponsorun diyeceksiniz. Harbi şunları sakla sakla. Gerizekalı. Hay anasını satayım. <laughs> Amına kodumun ipnesi ya. Ananı Eee çıkacaksan çık. Neyse çıkmayacağım ya yukarı. Ba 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 yukarı çıkmayacağım dedim. İşte. Neyse işte aranızdan illa ki oynayanlar vardır diyorum. Aranızdan da sponsorlar lazım. Ee, malum yapmak zor, stonelarımız bitiyor ve stonelar acayip pahalıya mal oluyor. Ee, siz de eğer bizim yapılarımıza destek olmak isterseniz sadece bu şeylik bize oyunda sponsor olabilirsiniz. Nasıl bir sponsorluk? Yani yürü git lan. Yiğit. Yani Yiğit de bu arada Ege abinin yarışma, ağaç ev yarışmasında katılıyor. Ee, şeyin şey dedi bana, Avatar'daki ya neydi o ağacın adı? Ağacın adını hatırlayamadım şimdilik. Ee, ay, o büyük ağacı yapmaya çalışmış. Umarım ki birinci olur ama benim gözümde hep birinci, o birincidir. Yani büyük ihtimalle de birinci olur. Oğlum bak git ya. Ee, işte diyorum, bize sponsor olursanız yani bina tamamen bittiğinde zaten gördüğünüz gibi iskeleti falan tamamlandı neredeyse, yüzde iskeletinin yüzde doksanlık bir kısmı tamamlandı diyeyim. Ee, sponsorlar sponsor olmak isteyenler işte video altına falan I P atarım, bana ulaşabilirler. Şeyim e, nickim Somanes burada, Somaneson değil çünkü Somaneson'un şifresini unuttum, lanet olsun ki böyle salak <laughs> Steve dolaşıyoruz, turist değilim. Yani <laughs> bildiğiniz inşaat amelisiyim ben burada. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğenir ve bize destek bir başka türde destek olmak isterseniz yukarıdaki subscribe tuşuna ve basın ve videoyu likelayın. Neyse söyleyemedim. İyi skorlar.